Hocam hayvanlarda görülen yavrusunu koruma hissi hakkında ne düşünüyorsunuz? Genelde buna içgüdü diyorlar ama tam olarak bir açıklama getiremiyorlar. Hayvanlardaki bilinç, zeka, içgüdü, akıl konuları hakkında biraz açıklama yapabilir misiniz? Allah bilgisayar gibi onları yaratmış. Yani bu Japonların yaptığı bilgisayar var ya, bilgisayarlı robotlar var. Konuşuyor, yürüyor, hareket ediyor, mesela çay getiriyor. Hayvan da aynı şekildedir. Yani etten oluşmuş bilgisayardır. Yani rengi görür, ışığı görür ama bir bilgisayarın gördüğü gibi görür. Yani bir fotoselül gibi. Yani mesela biz birçok otele gittiğimizde görüyoruz değil mi? Geldiğimizde otel kapısı bize saygısından açılmıyor. Tanıdığı için açmıyor. Öyle kodlandığı için açıyor. Hayvan da o şekilde kodlu. O hazır kodlanmış haline içgüdü deniyor. Yani içinde olan güdüyü ona yerleştiren bir güç var. İşte o Allah.